Şimdi yüzde problemleriyle ilgili test soruları çözeceğiz. Birinci sorumuz. 0,009 hangi sayının %30'udur? Aranan sayımız x olsun. X'in %30'u, x'in %30'u 0,009'muş. Şunun birini götürdüm. 3'e de böldüm bunu. 3'e bölersem 0,003. X bölü 10 kaldı. 10 ile çarpınca bir tane virgül atacak. Yani 0,03 yani %3 olacak cevap E seçeneği. İkinci soru. Bir mal A liradan satılırsa %25 kar, B liradan satılırsa %25 zarar elde edilmekte. B bölü A oranı nedir? Maliyetimiz 100 olsun. Maliyet 100 olsun. %25 kar koysam A oluyormuş 125 lira. %25 zarar etsem B oluyormuş 75 lira. 125 bölü 75 veya 75 bölü 100 neyse taklasını soruyordu. Yani 75 bölü 125. 25'e bölüyorum. 3 bölü 5 cevabımız B seçeneği. Geldik üçüncü sorumuza. Bir satıcının bir malı %40 karla satarken satış fiyatı üzerinden %20 indirim yaparak 560 liraya satıyormuş. Maliyetini bulacakmışız. Birkaç yol var. Tersten de çözebiliriz. Tersten çözelim. 560 %20 indirimle ulaşılmış. Demek ki %80'i 560 ise %80'i 560 ise kendisi 100 bölü 80'idir bunun. Yani şöyle böldüm 7, 700 yani. Demek ki 700 liraya satıyormuşum ben aslında indirim yapmadan önce. 560 liraya düşmeden önce 700 liraya satıyormuşum. Bu 700 liranın içerisinde %40 kar varmış. Yani maliyet artı kar eşittir 700. Yani 140x 700 x 5 maliyet şurasıydı. 5 kere 100 500. Maliyetimiz de 500. Bu saçma sapan oldu. Şunu bir düzgün yazalım. 500 lira imiş başlangıç itibariyle maliyetimiz. Dördüncü soru. A sayısı B sayısının %30'u. B sayısı da C sayısının %20'sidir. A sayısı C sayısının yüzde kaçıdır? Oranlayalım. A sayısı B'nin %30'u. B sayısı C'nin %20'si. İşte bu oranlar varmış. Ben şunu tutup şurada yerine yazarsam A eşittir 30 bölü şu A eşittir A eşittir 30 bölü 100 çarpı B yerine de şu 20C bölü 100 yazacağım. 20C bölü 100 yazacağım. İşte olayımız budur. Dolayısıyla şu iki sıfırı atacağım. 2'ye böleceğim 50. 3C bölü 50. 3C bölü 50. 2 ile çarparsam 6. %6'sı. Yani %6'ya denkmiş A'nın Değeri C'nin %6'sını denk. Beşinci sorumuzda devam ediyoruz test soruları çözmeye. %20'si kız öğrenci olan bir sınıfa. Hemen sınıfımız sınıf 100x olsun dedim. O zaman kızlar %20, erkekler %80. Tamam, böyle bir dursun bakalım. 15 kız öğrenci geldiğinde, 15 kız öğrenci daha katıldığında kızların sayısı 20x artı 15. Bütün sınıf 100x artı 15 oldu. Tamam, kızlar katıldı. Sınıfın sayısı da arttı. Son durumda kız öğrenci oranı %40'mış. Sınıfın yani 100x artı 15'in %40'ını alacağım. 100x artı 15'in %40'ını alacağım. Eşittir kızların sayısı. 20x artı 15. 20x artı 15. Bir daha söylüyorum. 15 tane kız katıldı. Sınıfın sayısı 100x artı 15 oldu. Kızların sayısı 20x artı 15 oldu. Kızların bu 20x artı 15 sayısı bütün sınıfın %40'ı. Ben hemen buradan çözüyorum. 20'ye bölüyorum 2, 20'ye bölüyorum 5. Şu 200x, 2 kere 15 30. 5 kere bunu çarpıyorum 100x artı 5 kere 15 75. 100x eşittir 45. Sınıftaki erkek öğrenci sayısı. Ha, erkek öğrenci 80x'ti. Yani şunun %80'iydi. 45'in %80'i. 45'in %80'i. 20'ye böl 4, 20'ye böl 5, 5'e böl 9, 4 kere 9, 36. Yani 36 tane erkek varmış. Yukarıdaki tabloda bir mağazada satılan ürünlerin alış ve satış fiyatları verilmiştir. Hangi ürünün satışında kar oranı en çoktur? 20'ye almışım, 25'e satmışım. 5 bölü 20. Yani 4'te 1 buradaki kar oranı. Devam ediyorum. Buradaki kar oranı. 12'ye almışım, 18'e satmışım. 6 kar var. 6 bölü 12. Yani 1 bölü 2. İkincisi. Şöyle yani. Şurası şöyleydi. Şurası şöyleydi. Şurası da böyle. Geldik buraya şimdi. 20'ye almışım, 24'e satmışım. 4 kar var. 4 bölü 20, 1 bölü 5. Devam ediyoruz. 90'a alıp 120'ye satmışım telefonu. 30 lira kar var. 30 bölü 90. Yani 1 bölü 3. 1 bölü 3. 10'a almışım. Son olarak 14'e satmışım. 4 kar var. 4 bölü 10. 2 bölü 5. En çok hangisidir? En çok %50'dir. Yani 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2'dir. O da kaza. Kaza denk geliyor. Cevabımız C seçeneği. 7. soruya geldik. 5 al 4 öde kampanyasıyla satış yapan bir mağazadan alışveriş yapan bir müşteri aynı üründen 5 tane alıp 4 tanesinin ücretini ödediğine göre mağazanın bu müşteriye uyguladığı indirim oranı ürünün etiket fiyatı üzerinden yüzde kaçtır? 5 çarpı 10 50 lira vereceğine 50 TL ödeyeceğine 50 TL ödeyeceğine bu 4 çarpı 10 40 lira ödüyor.
40 lira ödüyor. 40 lira. Her 40 lirada kaç lira zarar etmiş? Yani indirim yapmış daha doğrusu. Pardon, düzeltiyorum. Her 50'de 10 lirasını indirmiş. 50'de 10 indiriyorsa %20 indiriyordur. Demek ki %20 indirim yapmış bu satıcı. 8. soruyla devam ediyoruz dersimize. Zeynep bir sayıyı 4'e bölmesi gerekirken yanlışlıkla 4 ile çarpmıştır. Yapılan hata oranı yüzde kaçtır? 10'dur Zeynep'in ilgilendiği sayı. X eşittir 10. 4'e bölseydi 10 bölü 4 2,5 bulacaktı. Ama bu yanlışlıkla 4 ile çarpmıştır. 4 kere 10 40 bulmuştur. 40. Yapılan hata oranı 37,5 olmuştur. Baştan bulması gereken 2,5'tu. 2,5'un yüzde kaçı? 2,5'un yüzde kaçı? 2,5'un yüzde kaçı 37,5'tur. Bir daha söylüyorum. 10 sayısını verdik Zeynep'e. Bunu da böyle 4'e böl dedik. 4'e böl dedik. 2,5 bul dedik. Ama o yanlışlıkla 40 buldu çarparak onu. Aradaki 37,5 fazlalık buldu. O fazlalık bulması gereken 2,5'un yüzde kaçıdır? Hata oranı bu olsa gerek. Dolayısıyla ben buradan K eşittir. Bunu yüzde çarpsam 3750. Bunu yüzde çarpsam 3750 bölü 2,5. Gene onunla çarpsam 37.500 bölü 25. Yani 375'i 25'e böleceğim. 375'i 25'e böleceğim. 1 kere 25, 125, 5 kere 25, 125, 15 yani bir de bu var. 1500, yüzde 1500 hata oranı var. 9. soru. Bir bakkal kilogramı 8 liradan aldığı yaş inciri kurutarak satıyor. Yaş incir kuruyunca %40 azalıyor. Fire verdi. Bakkal bu satıştan %20 kar ettiğine göre kuru incirin kilogramını kaç liradan satmıştır? Hemen ben kuru incirin alış fiyatını bulmam lazım. 8 liralık 1 kilo yaş aldım. Ben bu 8 lira ödemiştim. Bu 1 kiloyu kuruttum. 1 kilo yaşı kuruttum. 0,6 kilogram kuru oldu. Çünkü kuru %40. %40 fire verdim. 0,6 kilogram, 600 gram işte yani. O zaman 600 kuru, 600 gram kuru 8 liradan alınıyormuş. Onu buldum. Hemen ben buraya devam ediyorum. 8 liraya aldığım 0,6 kilogram kurunun 1 kilogramı bana kaç liraya geliyor? Bana kaç liraya geliyor? Hemen 8 eşittir 0,6 çarpı x. Dolayısıyla 8 eşittir 6 çarpı x bölü 10. Hemen bakıyorum 80 bölü 80 bölü 6. Yani 40 bölü 3 liraya geliyor bana maliyeti. Kurunun maliyeti 40 bölü 3 lira. Burada bir duralım. Bir duralım, toparlayalım. 8 liradan 1 kilo yaş aldım. 8 liranın yaşı, 1 kilo yaşı 0,16 kuruya düştü. Kuruttum onu. %40 fire verdi. Yani 600 gramı 8 lira olan kurunun 1 kilosu kaç liradır? İçler dışlar 8 0,6. Yani burası 80 bölü 6'dan 40 bölü 3 liraya aldım. %20 kar elde etmek demek bu alışı %120'sine çıkarmak demek. Yani 40 bölü 3'ün %120'si.
Nedir? Bunu soruyor. Alışım 40 bölü 3. 40 bölü 3'e %20 de kar koydum. %120'ye çıkar. Böyleydi. Böyleydi. 3'e bölüyorum 40. Şu sıfırları da şöyle atıyorum. 4 kere 4 16. Demek ki 16 liraya satmamız gerekiyor. Böyle kesirli çıkması bizi endişe ettirmesin. Soru neticede kesirli de sorulabilir. Ayrı mesele de tam sayıya ulaştı. 10. soru. Bir şirketin yıllık enflasyona yani E'ye bağlı olarak çalışanlarına verdiği zam oranı Z, yani yukarıdaki bağıntıda doğrusal grafik üzerinde verilmiştir. Yüzde olarak verilmiştir. Bu tabloya göre yıllık enflasyon oranı %20 olursa, %20 olursa yüzde kaç zam yapılır? Ben ilk önce bu doğru denklemini kurgularsam, bu doğrunun eğimini bulursam, 3 bölü 5 şuradan alfa karşı bölü komşu 3 bölü 5. O zaman y eşittir mx artı n, eğim m'di 3 bölü 5 artı x'e 0 versem 5'ten başlıyor. X'e 0 versem 5'ten başlıyor. Yani doğrumuz 3x bölü 5 artı 5 doğrusu. Başka yollarda yapılabilirdi. Ne bileyim, noktasal değerler verilebilirdi. Mesela bu noktanın değeri 0,5 noktası. Bu nokta 5,8 noktası. Buraları yazıp mn bulunabilirdi. Ben eğimden buldum. Diyor ki yıllık enflasyon %20. Yani x gördüğüm yere kaç yazacağım? 20. 20 yazalım bakalım biz buraya şimdi. 20 yazarsak y eşittir 3 kere 20 bölü 5 artı 5. 5'e bölüyorum 4. 3 kere 4 12. 17 olur. Cevabımız cevap C seçeneği. 11. soru. Bir fabrikada aynı ürünü üreten 3 makine bir günde sırasıyla A, B ve C miktarlarda üretim yapabilmekte. A birim, B birim, C birim neyse. A miktar üretim yapanın üretimi %30 artırılıp, yani ben 100A üretiyordum gibi düşüneyim. 130A'ya çıktım gibi düşüneyim şimdi ben. Diyor ki diğer ikisinin üretimi %30 azaltıldığında, yani diğeri 100B'den 70'e düşecekmiş. Diğeri de 100C'den 70'e düşecekmiş. Azalttım. Diyor ki toplam üretim %20 azalmakta. Yani şunun toplamının %20'sini düşeceğim. %80'i kalacak. Bunun %80'i 80A, 80B, 80C kalacak. Şuna eşitmiş. Yapılan operasyon %20 azalmaya denkmiş. Buna eşitmiş. Bunu buna eşitleyeyim ben şimdi. Yani şurası 80 tane A, 80 tane B, 80 tane C eşittir 130A, 70B, 70C. Hemen şu 70B ve 70C buralardan çıkar. 10B artı 10C kalır. Efendim şu 80 de buradan gider. 50 kalır. Birler gider. Yani 10'a bölerim her tarafı. B artı C 5A'ya denkmiş. B artı C 5A'ya eşitmiş. Cevabımız D seçeneği olmalı. Bu şekilde almakta sakınca yok. 12. soruyla devam ediyoruz. Bir sitedeki ailelerin %30'u A gazetesini, %45'i B gazetesini, %15'i de sadece C gazetesini okumaktadır. Sitede bu gazetelerin hiçbirini okumayan 12 aile olduğuna göre sitedeki toplam aile sayısı en az kaç olabilir? Şimdi Aile sayısını az yapacaksak biz, bu biraz küme sorusu gibi, %30'u A, %45'i B ise ben şöyle yaparım. A gazetesini okuyanlar, B gazetesini okuyanlar, C gazetesini okuyanlar. C gazetesini okuyanlar %15. %15. A gazetesini okuyanlar %30. B %45 ise buraya %15'i kalır. Yani geride de 12 kişi kalmıştı. 12 kişi. Bizim sitemiz şöyle bir şey yani. Şöyle bir şey sitemiz. Şurası 45, şurası 45. 15'te bu 60 yapar. 60'tan buraya 40 kalır. Demek ki bu 12 kişi %40. Ben siteyi 100x alayım. %40x, x eşittir 12 bölü 40. Tamam, 100 ile çarpayım. 100x eşittir 12 çarpı 100 bölü 40. 20'ye bölü 2, 20'ye bölü 5, 2'ye bölü 6, 5 kere 6, 30. Sitedeki aile sayısı en az olabilmesi için iç içe geçiştirmek lazım A ve B kümelerini. En çok deseydi ayrıştırmak lazımdı. Bu şekilde çözülürdü. 13. soru, etiket fiyatı 725 lira olan bir mal indirimli satışlarda 620 liraya satılarak, demek ki burada ne kadar bir indirim var? 105 lira. 105 lira indirim var. Satılarak maliyet fiyatına göre %21 daha. Demek ki maliyete ben 100x desem, maliyete 100x desem %21'e denkmiş. Yani 21x'e denkmiş. Gerçekten 725'ten 620'ye düşmüşse fiyat 105 lira indirim yapılmıştır. Bu indirim maliyetin üzerinden %21'e denkmiş. Yani x eşittir 5'tir. Yani geriye yazsam maliyet eşittir 5 kere 100, 500'dür. Malın indirimli satışındaki kar oranı, indirimli satışındaki kar oranı, yani 620'ye satıyorum ya 500'lük bir malı. Kar oranı yüzde kaçtır? Tamam. X'imiz 5, maliyet 500, 120 kar var. Bu kar maliyetin yüzde kaçı? Bunu soruyor bana. Şu gitti. 12 bölü 50. 2 ile genişlet. %24'e geliyormuş kar oranı. 14. soru. Ali parasının %20'si ne? Cemil de parasının %30'unu Burak'a verdiğinde üçünün parası birbirine eşit oluyor. Ali %20'sini verirse parasının %80'i kalır. Kaldı. Ali'de kalan. Burak'ta oluşan bilmiyorum onu. Cemil de parasının %30'unu verdiğinde %70'i kalır. Tamam. Ha, paralar eşit oluyormuş. Yani burada da x lira, burada da x lira, burada da x lira oluyormuş. Tamam, ben bu kurguyu yaptım. Soruyu okudum. Ali parasının %20'sini verdi. Cemil de parasının %30'unu verdi. Burak'a verdiler. Burak'ın parası değişti. Önce bir cebinde para var mıydı yok muydu onu da bilmiyoruz. Önemli değil. Vardıydı neyse. Buna göre Ali, Burak ve Cem'in başlangıçtaki paraları hangisidir? Varmış demek ki Burak'ın cebinde para. O zaman Ali'nin kalan şu parası, Cemil'in kalan şu parası ve burada oluşan para, bunlar hepsi birbirine eşit. Yani bu buna eşit, bu da buna eşitse şunlar birbirine eşit, şunlar birbirine eşit. 80A 100 eşittir 70C 100. Yani şöyle giderse birer tane atarsam bir de şöyle atarsam yani 8A eşittir 7C. Yani Ali bölü Cemil 7 bölü 8 oranı var. Ali bölü Cemil 7 bölü 8 oranı olacak. Yani şunu şunu oranlayacağım. Hangisi 7 bölü 8 ise cevap olur. Burak'ı bulmama gerek yok. Hemen oranlıyorum. Şu sıfırları götürüyorum. 24 bölü 28. 4'e böl. 6 bölü 7. Cevap bu değil. Hemen ikinciyi oranlıyorum. Şu sıfırları atıyorum. 25 bölü 30 oranlayacağım. 25 bölü 30. 5'e böl. 5 bölü 6. Bu da oran değil. Hemen şunu götürüyorum. Burası 27 bölü 29 zaten. Bu da değil cevap. Bu da olamaz. Devam ediyorum. Şunu götürüyorum. Hemen bakıyorum 28 bölü 32. 4'e bölüyorum 7 bölü 8. İşte oran bu. Yani cevabımız D seçeneği. Ali bölü Cemil 7 bölü 8 oranında olacak. Ali bölü Cemil 7 bölü 8 oranında olacak. 15. soruyla neticelendiriyoruz şimdi test çözüm dersimizi. 25 kilogramlık paketler 25 kilogramlık paketler 6 liraya satılıyor. 25 kilogramlık paketler 6 liraya satılıyor. Yeni fiyat ayarlamasıyla 40 kilogramlık paketler, 40 kilogramlık paketler 12 liraya satılıyor. Evet, 12 liraya satılıyor. Kömürün birim fiyatı yüzde kaç artmış? Hemen birim fiyatı, kilogram fiyatını buluyorum. O zaman 6 bölü 25'tir bunun 1 kilogram fiyatı. Yani 6, yani 25 kilosu 6 ise 1 kilosu 6 bölü 25. Bunun da fiyatı 12 bölü 40'tır. Demek ki ben bu 12 bölü 40'ı da 6 bölü 20 yapabilirim. Öyle dursun bakalım şimdi. Yeni fiyatım 6 bölü 20, zamlı fiyatım. Şu 6 bölü 20 eksi önceki satış 6 bölü 25. Aradaki fark kar oluyor. Arttırdım veya zam oluyor. 6 bölü 20 son satış fiyatım, 6 bölü 25 önceki fiyatım. Önceki fiyatın yüzde kaçına denk? İşte soru burada bitiyor. 6 bölü 25'in yüzde kaçına denk? Ben her tarafı 6'ya bölüyorum. 1 bölü 20, 1 bölü 25, x bölü 25 çarpı 100. Hemen şuraları 5'e bölüyorum, 5'e bölüyorum, 5'e bölüyorum. 1 bölü 4, 1 bölü 5, x bölü 5'e bölünce 5 kere 100. 5'ten 4 çıktı 1 bölü 20, 1 bölü 20, x bölü 500. O zaman 500 bölü 20 oldu x yüzdelik oranımız. Ben bunu böldüm 25. Demek ki %25 bir zam yapılmış. Cevabımız C seçeneği. Şimdi yüzde problemleriyle ilgili test soruları çözeceğiz. Birinci sorumuz. 0,009 hangi sayının %30'udur? Aranan sayımız x olsun. X'in %30'u, x'in %30'u 0,009'muş. Şunun birini götürdüm. 3'e de böldüm bunu. 3'e bölersem 0,003 x bölü 10 kaldı. 10 ile çarpınca bir tane virgül atacak. Yani 0,03 yani %3 olacak cevap E seçeneği.
İkinci soru. Bir mal A liradan satılırsa %25 kar, B liradan satılırsa %25 zarar elde edilmekte. B bölü A oranı nedir? Maliyetimiz 100 olsun. Maliyet 100 olsun. %25 kar koysam A oluyormuş 125 lira. %25 zarar etsem B oluyormuş 75 lira. 125 bölü 75 veya 75 bölü 100 neyse taklasını soruyordu. Yani 75 bölü 125. 25'e bölüyorum. 3 bölü 5 cevabımız B seçeneği. Geldik üçüncü sorumuza. Bir satıcının bir malı %40 karla satarken satış fiyatı üzerinden %20 indirim yaparak 560 liraya satıyormuş. Maliyetini bulacakmışız. Birkaç yol var. Tersten de çözebiliriz. Tersten çözelim. 560 %20 indirimle ulaşılmış. Demek ki %80'i 560 ise %80'i 560 ise kendisi 100 bölü 80'idir bunun. Yani şöyle böldüm 7, 700 yani. Demek ki 700 liraya satıyormuşum ben aslında indirim yapmadan önce. 560 liraya düşmeden önce 700 liraya satıyormuşum. Bu 700 liranın içerisinde %40 kar varmış. Yani maliyet artı kar eşittir 700. Yani 140x 700 x 5 maliyet şurasıydı. 5 kere 100 500. Maliyetimiz de 500. Bu saçma sapan oldu. Şunu bir düzgün yazalım. 500 lira imiş başlangıç itibariyle maliyetimiz. Dördüncü soru. A sayısı B sayısının %30'u. B sayısı da C sayısının %20'sidir. A sayısı C sayısının yüzde kaçıdır? Oranlayalım. A sayısı B'nin %30'u. B sayısı C'nin %20'si. İşte bu oranlar varmış. Ben şunu tutup şurada yerine yazarsam A eşittir 30 bölü şu A eşittir A eşittir 30 bölü 100 çarpı B yerine de şu 20C bölü 100 yazacağım. 20C bölü 100 yazacağım. İşte olayımız budur. Dolayısıyla şu iki sıfırı atacağım. 2'ye böleceğim 50. 3C bölü 50. 3C bölü 50. 2 ile çarparsam 6. %6'sı. Yani %6'ya denkmiş. A'nın değeri C'nin %6'sına denk. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz test soruları çözmeye. %20'si kız öğrenci olan bir sınıfa. Hemen sınıfımız sınıf 100x olsun dedim. O zaman kızlar %20, erkekler %80. Tamam, böyle bir dursun bakalım. 15 kız öğrenci geldiğinde, 15 kız öğrenci daha katıldığında kızların sayısı 20x artı 15. Bütün sınıf 100x artı 15 oldu. Tamam, kızlar katıldı. Sınıfın sayısı da arttı. Son durumda kız öğrenci oranı %40'mış. Sınıfın yani 100x artı 15'in %40'ını alacağım. 100x artı 15'in %40'ını alacağım. Eşittir kızların sayısı. 20x artı 15.
20x artı 15. Bir daha söylüyorum. 15 tane kız katıldı. Sınıfın sayısı 100x artı 15 oldu. Kızların sayısı 20x artı 15 oldu. Kızların bu 20x artı 15 sayısı bütün sınıfın %40'ı. Ben hemen buradan çözüyorum. 20'ye bölüyorum 2, 20'ye bölüyorum 5. Şu 200x, 2 kere 15 30. 5 kere bunu çarpıyorum 100x artı 5 kere 15 75, 100x eşittir 45. Sınıftaki erkek öğrenci sayısı. Ha, erkek öğrenci 80x'ti. Yani şunun %80'iydi. 45'in %80'i. 45'in %80'i. 20'ye böl 4, 20'ye böl 5, 5'e böl 9, 4 kere 9, 36. Yani 36 tane erkek varmış. Yukarıdaki tabloda bir mağazada satılan ürünlerin alış ve satış fiyatları verilmiştir. Hangi ürünün satışında kar oranı en çoktur? 20'ye almışım, 25'e satmışım. 5 bölü 20. Yani 4'te 1 buradaki kar oranı. Devam ediyorum. Buradaki kar oranı. 12'ye almışım, 18'e satmışım. 6 kar var. 6 bölü 12. Yani 1 bölü 2. İkincisi. Şöyle yani. Şurası şöyleydi. Şurası şöyleydi. Şurası da böyle. Geldik buraya şimdi. 20'ye almışım, 24'e satmışım. 4 kar var. 4 bölü 20, 1 bölü 5. Devam ediyoruz. 90'a alıp 120'ye satmışım telefonu. 30 lira kar var. 30 bölü 90. Yani 1 bölü 3. 1 bölü 3. 10'a almışım. Son olarak 14'e satmışım. 4 kar var. 4 bölü 10. 2 bölü 5. En çok hangisidir? En çok %50'dir. Yani 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2'dir. O da kaza. Kaza denk geliyor. Cevabımız C seçeneği. 7. soruya geldik. 5 al 4 öde kampanyasıyla satış yapan bir mağazadan alışveriş yapan bir müşteri aynı üründen 5 tane alıp 4 tanesinin ücretini ödediğine göre mağazanın bu müşteriye uyguladığı indirim oranı ürünün etiket fiyatı üzerinden yüzde kaçtır? 5 çarpı 10 50 lira vereceğine, 50 TL ödeyeceğine, 50 TL ödeyeceğine bu 4 çarpı 10 40 lira ödüyor. 40 lira ödüyor. 40 lira. Her 40 lirada kaç lira zarar etmiş? Yani indirim yapmış daha doğrusu. Pardon, düzeltiyorum. Her 50'de 10 lirasını indirmiş. 50'de 10 indiriyorsa %20 indiriyordur. Demek ki %20 indirim yapmış bu satıcı. 8. soruyla devam ediyoruz dersimize. Zeynep bir sayıyı 4'e bölmesi gerekirken yanlışlıkla 4 ile çarpmıştır. Yapılan hata oranı yüzde kaçtır? 10'dur Zeynep'in ilgilendiği sayı. X eşittir 10. 4'e bölseydi 10 bölü 4 2,5 bulacaktı. Ama bu yanlışlıkla 4 ile çarpmıştır. 4 kere 10 40 bulmuştur. 40. Yapılan hata oranı 37,5.
Olmuştur. Baştan bulması gereken 2,5'tu. 2,5'un yüzde kaçı? 2,5'un yüzde kaçı? 2,5'un yüzde kaçı 37,5'tur. Bir daha söylüyorum. 10 sayısını verdik Zeynep'e. Bunu da böyle 4'e böl dedik. 4'e böl dedik. 2,5 bul dedik. Ama o yanlışlıkla 40 buldu çarparak onu. Aradaki 37,5 fazlalık buldu. O fazlalık bulması gereken 2,5'un yüzde kaçıdır? Hata oranı bu olsa gerek. Dolayısıyla ben buradan K eşittir. Bunu yüzde çarpsam 3750. Bunu yüzde çarpsam 3750 bölü 2,5. Gene onunla çarpsam 37.500 bölü 25. Yani 375'i 25'e böleceğim. 375'i 25'e böleceğim. 1 kere 25, 125, 5 kere 25, 125, 15 yani bir de bu var. 1500, yüzde 1500 hata oranı var. Dokuzuncu soru. Bir bakkal kilogramı 8 liradan aldığı yaş inciri kurutarak satıyor. Yaş incir kuruyunca %40 azalıyor. Fire verdi. Bakkal bu satıştan %20 kar ettiğine göre kuru incirin kilogramını kaç liradan satmıştır? Hemen ben kuru incirin alış fiyatını bulmam lazım. 8 liralık 1 kilo yaş aldım. Ben bu 8 lira ödemiştim. Bu 1 kiloyu kuruttum. 1 kilo yaşı kuruttum. 0,6 kilogram kuru oldu. Çünkü kuru %40. %40 fire verdim. 0,6 kilogram, 600 gram oluştu yani. O zaman 600 kuru, 600 gram kuru 8 liradan alınıyormuş. Onu buldum. Hemen ben buraya devam ediyorum. 8 liraya aldığım 0,6 kilogram kurunun 1 kilogramı bana kaç liraya geliyor? Bana kaç liraya geliyor? Hemen 8 eşittir 0,6 çarpı x. Dolayısıyla 8 eşittir 6 çarpı x bölü 10. Hemen bakıyorum 80 bölü 80 bölü 6. Yani 40 bölü 3 liraya geliyor bana maliyeti. Kurunun maliyeti 40 bölü 3 lira. Burada bir duralım. Bir duralım, toparlayalım. 8 liradan 1 kilo yaş aldım. 8 liranın yaşı, 1 kilo yaşı 0,16 kuruya düştü. Kuruttum onu. %40 fire verdi. Yani 600 gramı 8 lira olan kurunun 1 kilosu kaç liradır? İçler dışlar 8 0,6. Yani burası 80 bölü 6'dan 40 bölü 3 liraya aldım. %20 kar elde etmek demek bu alışı %120'sine çıkarmak demek. Yani 40 bölü 3'ün %120'si. Nedir bunu soruyor. Alışım 40 bölü 3. 40 bölü 3'e %20 de kar koydum. %120'ye çıkar. Böyleydi. Böyleydi. 3'e bölüyorum 40. Şu sıfırları da şöyle atıyorum. 4 kere 4 16. Demek ki 16 liraya satmamız gerekiyor. Böyle kesirli çıkması bizi endişe ettirmesin. Soru neticede kesirli de sorulabilir. Ayrı mesele de tam sayıya ulaştı.
10. soru. Bir şirketin yıllık enflasyona yani E'ye bağlı olarak çalışanlarına verdiği zam oranı Z, yani yukarıdaki bağıntıda doğrusal grafik üzerinde verilmiştir. Yüzde olarak verilmiştir. Bu tabloya göre yıllık enflasyon oranı %20 olursa, %20 olursa yüzde kaç zam yapılır? Ben ilk önce bu doğru denklemini kurgularsam, bu doğrunun eğimini bulursam, 3 bölü 5 şuradan alfa karşı bölü komşu 3 bölü 5. O zaman y eşittir mx artı n, eğim m'di 3 bölü 5 artı x'e 0 versem 5'ten başlıyor. X'e 0 versem 5'ten başlıyor. Yani doğrumuz 3x bölü 5 artı 5 doğrusu. Başka yollarda yapılabilirdi. Ne bileyim, noktasal değerler verilebilirdi. Mesela bu noktanın değeri 0,5 noktası. Bu nokta 5,8 noktası. Buraları yazıp MN bulunabilirdi. Ben eğimden buldum. Diyor ki yıllık enflasyon %20. Yani x gördüğüm yere kaç yazacağım? 20. 20 yazalım bakalım biz buraya şimdi. 20 yazarsak y eşittir 3 kere 20 bölü 5 artı 5. 5'e bölüyorum 4. 3 kere 4 12. 17 olur. Cevabımız cevap C seçeneği. 11. soru. Bir fabrikada aynı ürünü üreten 3 makine bir günde sırasıyla A, B ve C miktarlarda üretim yapabilmekte. A birim, B birim, C birim neyse. A miktar üretim yapanın üretimi %30 artırılıp, yani ben 100 A üretiyordum gibi düşüneyim. 130 A'ya çıktım gibi düşüneyim şimdi ben. Diyor ki diğer ikisinin üretimi %30 azaltıldığında, yani diğeri 100B'den 70'e düşecekmiş. Diğeri de 100C'den 70'e düşecekmiş. Azalttım. Diyor ki toplam üretim %20 azalmakta. Yani şunun toplamının %20'sini düşeceğim. %80'i kalacak. Bunun %80'i 80A, 80B,